Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz.
Bugün sizinle Minecraft oynayacağız.
Kaldığımız yerden devam edelim. Tek oyunculuğu.
Evet, ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Unutmayın diye söyledim.
Ben şimdi dinlenmiyor. Hemen hızlı oldu ama.
Şimdi
Bayağı bir oynamıyorduk
Baba ama
evet.
Minecraft'ı.
bayağı bir hızlı oldu.
Bak.
Ay, hemen ev yapman lazım.
Baba.
Ben ev yapmıştım burada. Benim şeyim, evim nerede? Şurası benim evim. Bak yatak da aldım evime.
Baba.
Bakın. Ay.
Bakabilir miyim evine? Baba bir girsene evine.
Kapıyı nasıl açıyorduk ya?
Üstüne tıklıyorduk.
Ha, sağ tıkla.
Şimdi kapatalım.
Kapıyı kapat.
Baba bu evin mi?
Evet, bu benim evim.
Nasıl, bunu sen iş yerinde mi yapmıştın?
Çok güzel yapmışsın evi.
Evet. Beni etiket, etiket etme, beni kovarlar.
Yatak.
<laughs> İş yerine değil, evde yaptım bunu. Şimdi şunun üstüne çıkalım bir.
Çok güzel yapmışsın baba.
Yatağı nasıl ya?
Aa, yatağa girdim.
Uyuma.
Uyudun.
Bir dakika.
Uykumuz yok şu an.
Yok bir dakika, yatacağım biraz, dur.
Akşam orada da uyu. Akşam mı? Akşam mı?
Yatağa girelim. Oo.
Uyuyalım biz de.
Ayrılmayacağım yataktan.
Hı.
Selamlar.
Erken.
Şimdi sabah mı?
Oo, sabah oldu, tamam süper.
Hadi.
Şimdi çıkalım arkadaşlar.
Bence zombiler gel gelmesin diye böyle yap, tamam mı?
Günaydın.
Tamam.
Zombiler gelmesin.
Dur kapıyı kapatalım.
Hemen akşam uyu uyan. Evine zombi gire, girebilir.
Baltayı alayım elime. Bu ne? Taş balta. Taş keselim biraz. Şurada taş var, gördünüz mü? Bu taş galiba.
Baba.
Baltan kırılabilir. Çok kesme.
Günaydın. Hadi kalktık.
Hayır hayır, kırılmayacak.
Baba ama sen nasıl uzandın?
Bu taş mı?
Minecraft'ta öyle. Minecraft öyle kırılabilir.
Bu ne? Eğer kırılmıyor bir dakika.
Taş.
Taş hangisi?
Baba çok tüm gücünü vereceğim.
Hayır. Taş kırmak zor. Kum kır. Biraz kum. Kum al. Biraz kum al.
Bir dakika. Yeni tarifler geliyor. Bak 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 şimdi izle.
Baba ben üstten gördüm.
Bu ne ya?
Oy bayağı bir.
<laughs>
Baba ya bir kere bak birinci videomuzda
Alsana bunları. Blok var.
Bir saniye, yeni tarifler gelmiş ne?
baba sana bir şey baba birinci videomuzda pembe çiçek almıştık ya, yine ondan alalım mı pembe çiçekten?
Full kırıyor. Alalım. Şimdi bir tariflerimize bakalım. Yeni tarifler var. Şuna basınca tamamını gösteriyor. Buna basınca üretebilecekleri gösteriyor. Ne üretelim? Kum taşı, meşe kum
Baba bu gel.
Boya yapabilir misin şu an?
taşı.
Baba bu gerçek bir
Boya yapıp
Oo.
Minecraft.
evini boyamaya çalışsana.
Baba bu gerçek bir Minecraft değil mi?
Evet.
Pembe boya yapıp evini boyamaya çalışır mısın?
Böyle bir Minecraft gerçek.
Pembe boya, ev boyayayım. Tamam bakalım.
Pembe boya.
Dene. Dene, belki olmaz galiba.
Şunu açayım yolumu.
Aç. Aç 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 aç. Aç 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 aç.
Tamam.
Evet.
Merdiven yaptım bildiğin.
Adam koyun çabuk bize gerekiyor yün.
Yanlış yaptım.
Domuzu
Öldü. Ne vardı bana?
bir şey verdi galiba.
Evet.
Eti aldım mı ben?
Şurada şey var, et.
Tamam, eti almışım.
Bak şunu hatırlat.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şunları
Aa, bu arada kalbin gidince hemen yazdım hepsi.
bunları yukarı taşıyalım. Üstümüze kalmasın.
Eti kalbin yiyince ye.
Şunu da yukarı taşıyalım. Üzerimize kalmasın bunlar ki rahat edelim.
Pembe boya yapıp evini boyamayı dener misin?
Deneyelim. Şimdi bu ne?
Arka...
Oh, baba sakın öldürme!
Ay! Vur vur vur
O kadar!
Vurmayacağım bir dakika.
vur vur bir.
Baba, bir, baba bir tane TikTok'a yüklemiştin ya.
Vur.
Sakın mı o seni yer.
Vur. Vur.
Döver dedim.
Bir şey yapmaz o.
Öldürüyorum o zaman.
Bak öldürdü.
Kusura bakma kardeş ya.
Bir şey yapmadı.
Özür dilerim.
Özür diledik.
<laughs>
O biz, evimiz nerede?
Ya öldürmeseydin bir.
Biz evimizi kaçırdık, unuttuk.
Aa, evi ben hatırlıyorum yolunu.
Ya ben bu...
Git, git dümdüz. Git, git.
Baba boşuna
Nerede?
Buradan.
yapmışsın evi.
Buradan gidiyorum.
Git dümdüz.
Tamam.
Baba ben evi unuttum, boşuna yap.
Dön. Hayır, oraya dönme.
Bir dakika, pe pembe bulacağız. Pembe şey bulacağız ya.
Ne?
Ben onu istiyordum.
Evini kaybedip akşam olabilir ya.
Baba pembe şey bulmuyorum ya da vazgeçtim ya.
Bulalım bulalım
Ya
Evimiz
oğlum.
bulalım evi.
kaybolabilir.
Tamam, elini kulağına çek.
Küpemi sıkıyorum.
<laughs> Evimiz nerede evimiz?
Unuttum.
Evi, evi ben hatırlıyorum. İstersen götürebilirim yürümeyi öğretirsen oyunda.
Sen...
Burada köpekler var. Evim nerede evim?
Ben hatırlıyorum, istersen götürebilirim.
Baba köp...
Nerede oğlum?
Kartal götürsene seni.
Oynayıp götürebilirim ama söyleyerek de. Git dümdüz işte.
Nereye düz? Buraya düzgün.
Ha, buraya buraya.
Bula.
Evet, oraya böyle düz git.
Evet.
Biraz arkaya gideceksin çünkü. Oradan da böyle döneceksin. Şu an dümdüz git. Tam taşların yanında orada biraz geriye gideceksin.
Helal olsun. Nereden buldun lan sen evi? Ben
Baba kal.
Geri geri gideceksin sonra.
vallahi ben
A, a, taşları görünce.
ben gördüm evi. Bak yatak vardı bir tane de. Yatayım mı? Biraz yatayım.
Ay al bence, kral.
Fırtınalı. Oo, geceleri ve fırtınalı uyuyabilirsin. Şimdi bizim evimizde neler var arkadaşlar? Güzel şeyler var. Burada bak.
Evi nasıl biliyorum?
Burada flama güzel biliyorsun. Benim taş kırmam lazım.
O tabela mı aldın?
O flamaydı, evet.
Baba çok güçlü olman gerekiyor. Biraz gücünü ver ona.
Bir eve tabela atsana.
Baba çok güçlü.
Girilmez bu eve ya.
Yazılmaz ki. Yazabiliyor muyum bakayım?
Ne? Direkt koy bence. Tabelayı.
Attım. Pencereye koydum. Akşam zombileri bek. Bak bu da kapı.
Bu ne?
Alsana.
Kapıyı açtım. <laughs> Merdiven kapısı. Bu ne? Yerde bir şey var.
Onu bir topla.
Aa!
Deme! Deme!
Ne?
Deme!
Baba.
Kıramazsın sen şu an onu galiba.
Bak.
Var ama
Böyle yapsana.
Gücün. Kır. Kır. Kır.
Şimdi beş.
Aa, kırılmıyor. Biraz bekle.
kırılmıyor, bir dakika.
Ya biraz güçlü olma.
Ee, senin... Aa, şu. Şu ne?
Ne o?
Bu.
Bu ne ya?
Bu da kırılmıyor. Gücün yetmiyor.
Taş baltayla kırayım.
Biraz kır. Kırmayı dene.
Bak taş baltanın canı azalıyor.
Evet.
Oha.
O taş bardak kırılınca sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Hiçbir şey kıramayacaksın.
Evet.
Ama ben şimdi ne toplayacağım? Benim tariflere bakmam lazım arkadaşlar. Şimdi benim bu tariflerden bir şeyler çıkarmam lazım. Et bir şey var mı? Yok. Bu var mı? Yok. Bu ne? Diyor ki kuş tahtası bunu yaparsın diyor.
Bir, bir kendine mağara yapıp e, elmas bulsana, güzel şeyler bul.
Yapayım.
E, yeri kaz, elmas falan bul.
Oo!
Baba ka Baba kartal robot.
Kuş düğmesi yapabiliyormuşuz. Bakın. Aa, çalışma masası. Lina.
Ya sandalye yok Ama evine koy hemen çalışma masasını.
Evet. Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kızım.
Kartal Roblox'u çok iyi oynuyor telefonunda.
Roblox değil bu, Minecraft.
Minecraft'ı.
Hı.
Roblox karıştırdı adını. Bir dakika Kartal bir şey. Nina. Sen az önce görmedin.
Minecraft'ı çok iyi oynuyor.
Bak bak. Burada bir şey yapıyor.
Ne yapıyor?
O taş. Sert bir taş. Galiba.
Taş yapalım.
Yapalım da. Tamam, ben ne yaptım şimdi? Çalışma masası.
Mağara yapsan gel. Güzel elmaslar falan vur. Elmas kazma. Mağarayı yapınca ne yapıyorsun? E, bir tane mağara gibi bir şey çıkıyor. İçinde içinde oluyor ama çok karanlık. Orada elmaslar falan olabiliyor.
Baba biraz daha tabela toplasana.
Tamam. Bir saniye şimdi.
Elmaslar falan.
Oo bu ne? Oo yatak. Bir dakika bunu kıralım önce bir. Bunun üstüne çıkacağım. Ben ne aldım? Çalışma masası. Çalışma masasını nereye koyalım?
Hey, bak küçük.
Köşeye koy. Tam yatağının köşesine.
Tam yatağın o.
Evet orada.
Olmaz. Hırsızlar girer bir dakika. Orayı kapatacağız sonra.
Ha, zombiler gelir hırsızlar derken.
Zombiler girmez oradan. Korkutur bizi. Pencerenin önüne koyuyorum. Ee bizim bir de şey yapmamız lazım arkadaşlar şimdi.
Kalsın. Zom bir uyarsa zombiler ödümüzü patlatır. Aa, kapını açık unutmuşsun.
Yok yok kapatıyorum.
Bak kapatımızı kapatmazsak
Tamam şimdi ne yapabiliyoruz bakalım şimdi.
Mağara yapabilir misin?
zombiler gelir.
Meşe basınç plakası. Plaka istemiyorum. Çubuk yapayım arkadaşlar. Belki buradan sandalye falan çıkar.
Araba yaparsan plaka al. Araba yaparsan plaka.
O plaka o işe mi yarıyor?
Evet.
Evet o işe. Araba yapsana. Araba yapımını bilmiyor musun?
Nasıl yapacağım?
Ama gitmeyen araba.
Tamam.
Böyle süs gibi. Evin içine süs gibi yapayım mı?
Tamam ben biraz bir şeyler toplayayım o zaman burada. Anladığım kadarıyla biraz toplamam gerekiyor.
Kada evi unutma.
Ağaç kesme!
Size söyler.
Ağaç kesmiyorum dur.
Aç.
Yaprakları budadım sadece. Arkadaşlar biz ailecek ağaç kesimine karşıyız. Değil mi?
Ben ağaç kesmeyi sevmiyorum ki.
Evet ben de kesmiyorum. Sevmiyorum.
Ben de seviyorum ama eski ağaçlara kağıt yapıyorlar değil mi?
Evimizin yerini unutmayın.
Ağacı kesiyorum ben.
Yaprak kesiyorum yaprak.
Baba.
Yaprak kesme.
Baba sen bir şey soracağım.
Budama yapıyorum diyelim.
Bak eski ağaçlara
Aa!
Aa, aa, mağara mıydı o? Arta bak bir bak. Aa, mağara!
Mağara!
Buldum işte.
baba sakın girme.
Ne yapacağım burada?
Korkuyorum.
Zombiler çıkacak.
Zombiler mi? Ben girmem.
Baba ben korkuyorum mal gibi.
<laughs>
Çıkar.
Oh, oh.
Ay yemek ye yemek.
Yemek nerede?
Bak yemeğin hazırlıyor. Ye.
Tamam. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
Baba.
Bir saniye.
Zombilere git. Zombiler yesin seni etraf.
Ya yok mu fener mener bir yer?
Baba ben korkuyorum. Çabuk gidiyoruz eve.
Meşale alman lazım.
Meşale nerede var ki?
Meşale bu.
Baba biz eve gidelim.
Üst, üstüne üstüne bir creeper gelip patlasa seni.
Bir dakika. Bir dakika.
Lan çık çık.
Biz buradan geldik abo.
Ödüm patladı, çık.
Biz gideceğiz.
Baba, baba ben korktum.
Bir meşale bulalım. Meşale bulalım. <laughs>
Ölmek istemiyorum.
Korktum bari. Işık al elinde, ışık tut.
Işık bulmam lazım. Meşale nasıl yapılıyor?
Baba kalbimiz gidiyor.
Ben aa meşale vardı ya. Meşale meşale bul.
Tamam.
Acaba meşale nasıl yok?
Arkadaşlar meşale nasıl yapıldığını yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilmiyoruz, öğreniyoruz biz de. Bakacağız artık nasıl yapıldığına.
Evet, biz ilk videomuzda hiç bilmiyorduk Minecraft'ı. Ama Lina ile biz ikimiz biraz biliyorduk.
Şimdi, şimdi, şimdi anca ev yapabildik.
Arkadaşlar.
Yani çok bilmiyorum.
Evimiz burada şimdi. Ben biraz kazı işlemi...
Evimin, ben evimizin yolunu tutuyorum.
Doğum günü de ölmek istiyorum ben.
Et lazım. Abi et lazım.
Pembe yün gelsin.
Abi et lazım.
Lütfen pembe yün.
Abi et lazım. Abi et
Ne?
Pembe, pembe yün.
lazım.
Yün yok ya bunda. Bunda yün mü var?
Hayır, şeyde var.
Evet.
Koyun. Baba koyun var. Ninen istediği yünden al.
Nerede koyun?
Koyun bul.
Canım çok istiyor pembe yün.
Ben nereden bulacağım koyun? Olduğum yerde dolaşıp duruyorum şu anda. Ne kadar
Bir şey olmaz.
Neyse evini bulursun bulursun.
zor. Ayda.
Kartal sen evi unutma, tamam mı?
Ben yolunu tutuyorum. Ya o koyun değil.
Ar- Arkadan vurdum ve evet. Mükemmel.
Yapıştırdın.
Harika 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 harika.
Baba ben orada
Aa o koyun değil.
Bu ne ya? Bu domuz galiba.
Domuz.
donu ne veriyor?
Evet. Domuz eti çıktı. Allah!
Ama gelmedi, ne alaka? Domuz eti gelmedi.
Bu iki ne? Canım mı azalıyor benim?
İki ne?
Ya yemek yemen lazım.
Nasıl yiyeceğim?
Yemek al. Şu yemek.
Alıp ne yapacağım onu bilmiyorum ki.
Yiyeceğim.
Yiyeceğim.
Arı!
Ana öldüm.
Arı seni sokmasın da dikkat et.
Ay sokma dur. Sokma.
Arı seni sokuyor.
Ay ay!
Kızdırırsam alır seni soğuk.
Arı seni sokuyor.
Gel gel buraya gel.
Sakın alır kızdırma. Bız bız.
Ama ya bu kızgın arı mı?
Öldürdüm. Bir şey çıktı bakalım ne çıktı?
Ne çıktı? Ne?
Aa!
Bir şey çıkmamış. Ah, arıyı buldum.
Arı bir şey yapmıyorum arı. Şuradan bir çiçek top.
Çiçeğini al. Arının çiçeğini al.
Yeni tarifler çıktı. Bir dakika bir tarif çıktı.
Arının çiçeğini.
Bu ne? Beyaz boya. Harika.
Ay, evini boya, evini lütfen.
Evet, biz beyazı, ben beyazı da seviyorum.
Bir dakika bir tarif daha çıktı bir dakika. Bir tarif daha çıktı bir dakika. Aha. Biraz daha boya alayım ama bir tane boyayla olmaz ki.
Baba ben, baba ben beyazı da seviyorum.
He, evi.
Tamam evde. Bu ne?
Hemen evini boya.
Bu ne? Su.
Suda bir şey var mı bilmiyorum.
Evini boyar mısın?
Bakalım evi boyamaya gidelim.
Artık evini boya.
Alayı gördüm. Al size bir şey.
Vurma vurma. Arı zaten bir şey.
Evet harika. Oo, bu ne? Çıkamadım be.
Evimin
Aa akşam oldu çabuk.
çabuk çabuk.
Gece oldu, koş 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 koş.
Ben korktum. Koş.
Koş koş. Ev nerede?
İleri doğru yürü.
Baba çabuk.
O denizin yanında.
Şuradan gidiyorum.
Evet oradan git.
Baba ben.
<laughs>
Baba çabuk.
Ödüm.
Bu kadar şey yapmışız.
Rahat ol. Aa ev burada.
Ha, koş koş.
Kuş.
Nasıl koşacağım işte fırlıyorum.
Hızlanma yok. Evini acil boya.
Hocam olur mu?
Bence ışık ışıklı olunca hemen evine gidip uyu. Sonra ışıklı olsun hemen.
Olur. Bir saniye
Baba
Biraz
ama bekleyin.
uyuma.
gözünü kapatsın, hemen açmasın gözünü.
Bekleyin bekleyin bekleyin. Kapıyı açıyorum.
Biraz gözünü kapatsın, hemen açmasın gözünü.
Tamam. Kapıyı kapatıyorum. Bu ne?
Boya nerede? beş.
Hemen uyu.
Bir dakika.
Hemen. Hemen erken boyarsın bence.
sekiz, dokuz. İnci çiçeği bu. Bir dakika boya. Ha, ben boya yapmadım ki. Bunu takıyorum.
Boya.
Buraya koyuyorum. Buraya koydum.
Boyayacağız.
Buraya koydum. Ne istiyorum? Ben boya istiyorum.
Boya iki.
İki boya.
Bir boyamayı dene.
Evet.
Bak. Boyayalım.
üç oldu. Sağ tıkla alıyoruz galiba.
Dört, beş,
Beş.
Bunun toplu alması vardır kesin ya.
altı.
Ben nereye boyayacağım?
Boya.
Evi
Tıkla üstüne boya işte.
Boyamıyor.
Onu yer boyamak için vardır galiba.
tıkladım.
Bir evinin yerini kaz, boyamaya çalış.
Bu boya o boya değil mi ya?
Ya o boya değilse o camdır.
Bir dakika, bu ne ya arkadaşlar?
Camdır. Bir koymayı dene.
Bu ne ya?
Camdır o.
O ne?
Cam.
Cam mı?
Cam galiba. Bilmiyorum.
Baba yatalım.
Neyse uyu sen erken düşünürsün.
Bir dakika.
Baba yatmışım.
La kalbin gitmiş.
Oo, selamlar.
Gözünü kapatsın iyi.
Yeniden canlılık kutusu ayarlandı.
Kapatsın.
Tamam.
Kapattı, uyandı.
Oh.
Günaydın, hadi gidelim.
Şimdi boyayalım bakalım.
Boya.
Belki işler değişmiştir.
Deneyelim şimdi değil mi?
Bu ne?
Yanlışlıkla kum taşı koydum. <laughs>
Kum taşı.
Evimizi kum yapalım mı? <laughs>
Evet.
sekiz,
Kum
Baba sen bunun
dokuz.
ne alaka ya?
TikTok'unu çekmiştin. Evini.
Attı. Ne atıyorsun abi?
Baba sen bunun TikTok'unu çekmiştin.
Bu ne? Bu ne?
Evet.
Böyle evini göstermiştin değil mi?
TikTok demeyelim de e, şey diyelim.
Ne diyelim?
Bilmiyorum işte.
<laughs> Re, Reels diyelim.
Bir şey diyelim. Evet.
Ya da Shorts diyelim. Short videosu çektik ya.
Şov.
Short.
Şov diyelim bence.
Tamam, short diyelim.
Şov.
Bazılarında güzel şarkı var ya. Şov. Aa, canın gitmiş.
Evet, canım azaldı.
Canın gitmiş.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzu sonlandıralım. Evi de öğrendik. Yaptıklarımızı öğrendik. Baltamız var. Baltamız nereye geldi?
Bak evimize.
Can nasıl harcayacağız onu öğreneceğiz. Yemek nasıl yiyeceğiz öğreneceğiz.
Canı nasıl getireceğiz söyleyeyim mi? İlk söyleyeyim. Yemen lazım. Yemek yemen lazım. Canın gelmez yoksa ölür.
Ama yemeğim var. Yemeğim var burada.
Aa, ben gündüz.
Ye.
Ha, bunu pişirmem lazım.
E, fırın yap.
Pişiriyorum.
Acil fırın yapman lazım.
Aa, şurada bir şey var. Bu ne? Balık.
Balık! Hemen öldür.
Balık. Evet canlar.
Öldür, balık tutmuş gibi.
Evet canlar. Bir videomuzun da sonuna <laughs> üçüncü video.
İkinci videoda da, üçüncü de yaparız balığı.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.
Bay bay.